Avrupa'da bir üçüncü Dünya Savaşı tedirginliği ve Türkiye'de derinleşen bir ekonomik kriz. Yine dünya genelinde depremleri ve insan popülasyonunu etkileyecek tabii olayları bize anlatır. Bu e, Solstice günü Türkiye Cumhuriyeti'ni güçlendirecek. on beş Ağustos yirmi sekiz Ağustos aralığı ve on yedi Eylül on Ekim aralığında. Merhaba arkadaşlar, Troy Astroloji Haber Ajansı'na hoş geldiniz. Bundan böyle e, minimum ayda iki kere size göksel fenomenleri astrolojik anlamda, astrolojinin matematiği ve olasılıkları dahilinde anlatmaya çalışacağım. Evet, bugün ilk yayınım ve ilk programımız tabii ki bir Güneş Sirius'lu e, bir yeni ayımız var. altı Temmuz, altı Temmuz iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan. Çok önemli bir e, fenomen aslında. Gerçi yılda bir kere gerçekleşiyor. Her yıl bir kere mutlaka gerçekleşir. Kadim Mısır bilgileridir bunlar. E, yıllık takvimlerini Antik Mısırlılar buna göre e, ayarlamışlardır. Tabii e, Sirius'la ilgili inanılmaz derecede data vardır antiklerden günümüze kadar gelen. Gerek Sümer, gerek Hint, gerek antik e, Türk kavimlerinde, gerek Mayalarda, gerek Roma ve Grek mitlerinde de karşımıza çıkar. Bugünkü programda size e, Sirius'un e, mitolojik veya e, daha kadim bilgilerinden ziyade e, bu bir yıllık döngüde, yani beş altı Temmuz iki bin yirmi beşe kadar bizi e, nasıl etki edeceği, astrolojik, matematik ve astrolojinin matematiği ve e, göksel alegorilerin bize anlatmış olduğu olayları yakalamaya çalışacağız ve sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Şimdi öncelikle e, Güneş Sirius kavuşum bir yeni ay oluyor. Bu çok e, nadir bir vakadır. E, çok nadir bir fenomendir. Normalde e, yetmiş beş seksen hatta yüz yılda bir gerçekleşecek bir olaydır. Şimdi bu, bu bize neler getirecek? Bunu anlayabilmemiz için e, bu kavuşum esnasında, bu Sirius yeni ay esnasındaki e, göksel haritayı bir incelememiz gerekiyor. Göksel harita çok çarpıcı, çok ilgi çekici. Ee, özellikle e, jenerasyon gezegenleri dediğimiz toplumlar üzerinde büyük etkiler bırakan bu yapılardaki e, vurucu noktaları bir konuşmamız gerekiyor. Şimdi bu haritada, yani Sirius haritasında Neptün'ü yirmi dokuz derece Balık burcunda, Satürn'ü on sekiz derece Balık burcunda retro harekette, Uranüs'ü maalesef yirmi altı derece Algol'da görüyoruz ve Jüpiter'de Aldebaran dediğimiz kraliyet yıldızı olan güçlü bir e, yıldız sabitesinde görüyoruz. Şimdi bunların üzerinden tek tek gidip de bu şuna yol açar, bu buna yol açar, bu bu anlama gelirden ziyade toplam bir kompozisyon anlamında sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, beni gerek takipçilerim gerekse öğrencilerim yıllardır yaptığımız astrolojik hesaplamalar ve öngörü çalışmalarında, tahmin e, çalışmalarındaki e, hem gündemi takip ederek hem de bu e, hesaplamalar doğrultusunda gidişatın nereye doğru evreşmeye çalıştığını hep beraber konuşalım. Şimdi öncelikle devam eden bir İsrail-Filistin Savaşı, Rus-Ukrayna Savaşı ve Avrupa'da bir üçüncü Dünya Savaşı tedirginliği ve Türkiye'de derinleşen bir ekonomik kriz. Gerek iç güvenlik konularımızda sığınmacılar konusunda yaşanılan son gelişmeleri hepimiz şahidiz. Şimdi öncelikle ben bu Satürn'ün göksel haritada, bu Sirius haritasında Satürn'ün pozisyonundan size bahsetmek istiyorum. Şimdi Satürn derece itibariyle ezoterik doktrinlerde on sekiz derece balıktan başlayıp on sekiz, on sekizi dahil ediyoruz, on dokuz yirmiyi pas geçiyoruz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç derece balık, on sekiz derece balık ve yirmi dokuz derece balık, bu dereceler e, Haçlı Savaşları ile ilgilidir. Yani haç, e, Haçlı Savaşları ve e, inanç, din uğruna ver, verilmiş olan mücadeleler ve bunların savaşları anlamına gelir. Doğal olarak e, Sirius haritasında, göksel haritada Satürn'ün pozisyonu bize bir yıl, e, bu bir yılın dinler arası e, savaşların, dinler arası geçecek, e, dinler arasında gerçekleşebilecek gerginlikleri ve özellikle Katolik camiayı bize çok ciddi şekilde e, işaret ediyor arkadaşlar. Aynı pozisyon hastalık ve savaşlarla ilgilidir. E, yeni ay e, pozisyonundaki, yeni aya yüz yirmilik yapan bu yüz yirmilik açı yapan Satürn'ün bu derecesi e, bir barışın da gelebileceğini bize işaret edebilir. Çünkü aynı derece yine barış güvercinleri e, anlamında taşıyor, taşıyabilir arkadaşlar. Ama her ne kadar bu savaşlar sonlansa da bunların yerine gelecek yine din, inanç, ırk, mezhep üzerinden çıkabilecek çatışmaları ve savaşları bize anlatır. Maalesef Uranüs Algol'da yine biliyorsunuz on altı Temmuz'da Mars Uranüs'e Algol derecesinde kavuşum yapacak ki bu bizim ülkemizin Jüpiter'ine karşıtlıklarla alakalıdır. Ekonomik ekonomik anlamda Türkiye bu Sirius döngüsünde şöyle izah edebilirim. Yani alım gücünün düştüğü, yani enflasyon düşecek ama alım gücünün de düşeceği anlamına gelir. Çünkü Algol fakirlik veren, Algol iflas veren, kıtlık veren bir yıldızdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin Plütos'un üzerinde olan bu e, Sirius'lu yeni ay hem Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek jeopolitik e, gerekse e, siyasi anlamda e, Avrupa'ya karşı özellikle Avrupa'ya karşı özellikle e, daha güçlü duracağını, yani e, askeri gücünü e, ön plana çıkaracağını Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ve gücünü, bölgedeki gücünü, nüfuz gücünü, yani e, nüfuz gücünü artıracağını bize anlatır. Aslında Sirius Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri anlamda güçleneceğini ve etraftaki komşu ülkelerdeki nüfuzunu ve toprak hakimiyetini de yükselteceği anlamına taşır. Tabii ekonomik olarak e, yine zorlanacağımız bir süreç devam ediyor. Dünya genelindeki etkisine gelince e, dediğim gibi e, fundamentalizm, radikalleşme, ırkçılık bununla alakalı bir e, yapıdır. Yani bununla alakalı bir yıldızdır aslında Sirius. Hani daha dünyevi astrolojiden bakacak olursak tabii olayın e, Sirius'un anlatmış olduğu uhrevi taraf farklı bir olaydır. Yani orada ezoterizmin e, bilgileri, ezoterizmin e, derin yapısı e, o, e, bize çok farklı, çok başka konulara işaret eder. Ancak e, şunu söyleyebilirim. Bu e, soltis günü Türkiye Cumhuriyeti'ni güçlendirecek askeri anlamda ve bölgesel anlamda. Ama e, yine bu pozisyon e, haritadaki, yani Sirius haritasındaki, göksel haritadaki özellikle düğümlerin aksı on derece terazi, on derece kova aksında, on derece terazi ve koç aksında olacak. Kuzey düğümü on derece koçta olacak. Güney düğümü on derece terazide. Bu e, maalesef e, yine dünya genelinde depremleri ve insan popülasyonunu etkileyecek tabii olayları bize anlatır. Biz de payımıza düşeni alacak mıyız? Bunu e, Allah korusun diyelim ama on beş Ağustos yirmi sekiz Ağustos aralığı ve e, on yedi Eylül on Ekim aralığında bunları bir gözlemleyelim. E, bakalım e, tecelli hangi yönde olacak? Çünkü o güney düğümü şu andaki E, Soltis haritasının, Sirius haritasının güney düğümü derecesi on derece terazi ve iki Ekim iki bin yirmi dört yılında on derece terazide bir güneş tutulması olacak. Yani onu, onu tetikleyebilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Allah uzak tutsun diyelim ama bu da tabii olasılıklar arasındadır. Evet, kısaca Sirius, e, Güneş Sirius'lu bir yeni ayı, Sirius kavuşumlu bir yeni ayı, Yengeç yeni ayını e, kısaca da olsa da e, hem dünya açısından hem Türkiye açısından değerlendirip size aktarmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere yeni programlarımızda. Esen kalınız.